Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi marketlere geldik ve Tarım Kredi'deki indirimleri ve fiyatları incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler on iki Ocak'a kadar geçerli olacak ve diğerleri zaten normal kendi fiyatları. Siz de ihtiyaçlarınız doğrultusunda Tarım Kredi marketlerden temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle Kızılcahamam markasının altılı maden sularından başlayalım. Bu şekilde satış fiyatı on dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve Tarım Kredi Kooperatifleri markasının tarhanaları da indirimde. Şöyle acılı olanı var, acısız olanı var. beş yüz gramlık paketlerinin fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle üç yüz elli mililitre şişelerdeki nar ekşisinin fiyatı da indirime girmiş. elli iki lira doksan kuruşa inmiş. Meyve ve sebze reyonuna baktığımızda ise burada da bazı indirimler var. Şöyle deveci armutun kilogram fiyatı yirmi altı lira elli kuruşa inmiş. Limonun kilogram fiyatı on üç lira doksan kuruşa düşmüş. Salatalığın kilogram fiyatı yirmi iki lira doksan kuruş. Ve yerli muzun kilogram fiyatı yirmi altı lira yetmiş kuruş. Portakal ise on iki lira elli kuruşa inmiş. Patates ve soğan fiyatlarına da bakalım. İndirim yok ama kuru soğanın kilogram fiyatı yedi buçuk lira. Patatesin kilogram fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Yumurta fiyatlarına da bakalım. Şöyle Türen markasının medium boy bir koli yumurtasının fiyatı Tarım Kredi marketlerde yüz on iki lira elli kuruştan satılıyor. Diğer marketlerde A yüz bir'de, BİM'de ve Şok'ta fiyatları yüz on beş lira. Ve şöyle küçük iki yüz mililitre sütlere baktığımızda ise onların fiyatları da indirime girmiş. Çilek aromalı, muz aromalı sütlerin fiyatı yedi liraya düşmüş. Burada ise dört yüz gramlık dondurulmuş bohça mantı var. Bu da indirime girmiş ve fiyatı yirmi beş lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle Tarım Kredi markasının dana kasap sucuğu var. Bir kangal sucuk dört yüz gram ve fiyatı yüz otuz üç lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle yeni paketli kuru yemişler gelmiş. Hemen bakalım. bir kilogramlık kabuklu yer fıstığı. Fiyatı doksan dokuz lira bunun. Yağ fiyatlarına baktığımızda ise beş kilogramlık ayçiçek yağının fiyatı yüz seksen dokuz lira.
beş kilogramlık unun fiyatına da bakalım. Tarım Kredi Anadolu markasının buğday unu fiyatı altmış dokuz lira. Ve şurada Eliş markasının da unu var. Bu da beş kilogramlık bir buğday unu. Bunun fiyatı da altmış iki lira doksan kuruş. Peçete, havlu kağıt ve tuvalet kağıtlarındaki indirimlere de şöyle bir bakalım. Burada Sola markasının bambu katkılı tuvalet kağıdı var. İçerisinde kırk adet rulo var. İndirime girmiş ve fiyatı yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruştan yüz elli dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve şurada Elit markasının dev havlu kağıt rulosu var. Fiyatı yirmi altı lira doksan kuruşa inmiş. Yine Elit markasının yüzlü peçetesi de indirimde. Fiyatı on dört lira doksan kuruşa inmiş. Familia markasının organik bambu özlü katkısız tuvalet kağıtları var burada da. İçerisinde kırk adet rulo var ve üç katlı bir tuvalet kağıdı. Bu da indirime girmiş ve fiyatı yüz altmış yedi lira doksan kuruşa inmiş. Cook markasının pişirme kağıdında da indirim var. İçerisinde on yaprak varmış ve fiyatı otuz iki doksana düşmüş. Burada ise yine aynı markanın streç filmi var. on beş metrelik streç filmi fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.